Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, kutu açılışı yapıyorum. E, B B M'nin e, böyle farklı yerlerini değiştirmek için hemen bakalım kutumuza. D H T iki ton kriko standı. Hemen açıp bakalım. İlk önce kullanım kılavuzunu aldım. Arkadaşlar böyle biz sanayiden aldık bunu. Evde ben olduğu için artık açamıyorum. Kış günü İstanbul'dayız. Ee, özellikleri diyor. Ee, ben bir tane okuyayım.
Şuraya çeksek yeter. Sadece okumayalım. Şuraya çeksek yeter.
Evet. Hı.
Tamam. Burayı geçtik.
Kısa keseceğiz çünkü videoyu.
Hemen onu kenara koyalım.
Ağır bayağı çünkü iki ton araba taşıyor yani. Böyle bir modelimiz var. Şuraya koyayım mı?
Evet, koy.
İki ton taşıyan bir aletimiz var.
Diğerini de al istersen.
O yüzden ağır bayağı. Ağır yani. O yüzden yere yavaş koymam gerek. En ağır şeye getirmiş bunu. Onu. Ağırmış bayağı.
Şöyle gösterelim.
İki tane olacak bundan. Bir bu. Bir de bu. İkisi de iki ton araba taşıyabilir. Bu hangi arabayı taşıyacak? Gösterelim.
Şöyle bunu bir takalım isterseniz Erdem Bey.
Hı, tamam.
Şöyle çevirelim. Şöyle kaldıralım. Tamam, böyle. Bunun bir özelliği var. Özelliğini söyleyelim.
Aa,
Özelliği emniyet.
ben bilmiyorum.
Emniyet, çift emniyetli. Çift emniyetli değil mi?
Hı hı.
Evet.
Bir arabamızı gösterelim. Hangi araba yaptıracağımızı.
Evet arkadaşlar, çift emniyetli D H T marka iki ton kirkomuz. Bu şekilde bunu da takalım. Şöyle kaldır istersen şeyi. Bunu kaldır. Tamam. Şöyle. Tamam.
Arabamız, arabanın ön tarafını gösterelim.
Şu şekilde arabamızı kaldıracağız. Tamam Erdem Bey.
Tamam arkadaşlar, şimdi kısa keseyim. Yarın zaten tamir etme videosunda gör.
Kaça aldık? yüz yetmişe aldık sanayiden.
Evet.
Bugün ayın kaçı?
Yani bugün ayın Perşembe günü.
Bugün ayın e, on dokuz Nisan, on dokuz Şubat, on dokuz Şubat iki bin yirmi birdeyiz.
Yok, cuma cuma cuma. Arabayı yarın gösteririz. Zaten önceki yaptığımız videodan tanıdım.
Evet, herkese beğenmeyi unutmasınlar.
Beğenmeyi unutmayın bu videoyu. Zaten çok beğeni beğenmiş oluyor.
Evet, D H T marka. Evet, maksimum kırk iki santim çıkıyor arkadaşlar.
Yarın
Maksimum kırk iki santim.
evet.
Şu özelliğe çok önem verin. Çift emniyet olması. Çift emniyet olması çok önemli. Çift emniyet olması. Evet.
Arkadaşlar, e, yarın arabanın markası.